Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinden denizcilik fakültelerinin dekanlarının buluştuğu yirmi üçüncü Denizcilik Eğitim Konseyi, kömürden doğalgaza enerji şehri Zonguldak gezisiyle sona erdi. Tahir Karaoğuz Konferans Salonu'nda Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçer ve Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nafiz Arıcı'nın da katıldığı açılış töreniyle başlayan etkinlik, Türkiye yüzyılında denizcilik alanında gerçekleştirilen ve gerçekleştirilecek çalışmaların önemi üzerinde durulan çeşitli oturumlarla devam etti. yirmi üçüncü Denizcilik Eğitim Konseyi'nin son gününde denizcilik sektörü ve akademi dünyasını bir araya getiren katılımcılar Zonguldak Limanı'nda bir araya gelerek römorkörlerle denize açıldılar ve Filyos Limanı'na doğru hareket ettiler. Bu özel gezide Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nafiz Arıcı, Bülent Ecevit Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Servet Karasu, İMEAK Deniz Ticaret Odası Karadeniz Ereğli Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Oğuz Ünlüer, Zonguldak Liman Başkanı Ahmet Mert, Bülent Ecevit Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şaban Çelikoğlu ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen Denizcilik Fakültesi dekanlarıyla akademik ve idari personeller yer aldı. Filyos Limanı'na varıldıktan sonra Karadeniz'in Gözü binasında katılımcılara tesis yetkilileri tarafından bir bilgilendirme sunumu gerçekleştirildi. Katılımcılar Sakarya Gaz Sahası Kara Tesislerini seyir terasından gözlemleme fırsatı buldu. Bu deneyimin ardından Tios Antik Kenti ziyaretiyle bölgenin tarihi ve kültürel zenginliklerine dair bilgi edinildi. Gezi programı kapsamında Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Çaycuma Kampüsü'nde yer alan altyapı ve olanaklar tanıtıldı. Üniversite denizcilik alanında sağladığı eğitim olanakları ve sektöre yönelik sunduğu projelerle dikkat çekti. Tanıtımın ardından Zonguldak Maden Müzesi ziyareti gerçekleştirilerek bölgenin madencilik geçmişine dair farkındalık kazanıldı. Katılımcılara Zonguldak'ın tarihi ve doğal güzelliklerinin yanı sıra bölgenin denizcilik ve enerji sektöründeki gelişmelerini yakından görme fırsatı sağlayan yirmi üçüncü Denizcilik Eğitim Konseyi başarıyla tamamlandı. Bülent Ecevit Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen yirmi üçüncü Denizcilik Eğitim Konseyi sadece akademik anlamda değil, aynı zamanda sektör paydaşları ve akademisyenler arasında güçlü bir işbirliği ve bilgi alışverişi sağlayarak denizcilik eğitiminin geleceğine dair önemli bir adım oldu.